Teknoloji buluşmalarına ve C N B C ekranlarına hoş geldiniz. Ee, bugün iş dünyasının geleceğini şekillendiren yine çok kritik diye adlandıracağımız iki alanımız var. E-ticaret ve e-ihracat konuşmaya devam edeceğiz. Dünya e-ticaret hacmi iki bin yirmi dörtte altı nokta üç trilyon dolara ulaşırken önümüzdeki beş yıl içinde bu rakamın sekiz trilyon dolara aşması bekleniyor. Türkiye'de ise e-ticaret hacmi geçtiğimiz yıl sadece iki nokta iki trilyon T L'ye yükseldi. Bugün ülkemizde her beş işletmeden biri internet üzerinden satış yapıyor olarak biliniyor. Ama bizim heyecanlandığımız nokta şu, e-ihracat tarafı. Yani ürünlerimizi yalnızca Türkiye'de değil, dünyanın dört bir yanına ulaştırmak, e, parayı da tabii ki Türkiye'ye getirmek. Artık küçük bir üretici bile doğru stratejiyle bugün New York'tan, Londra'dan, Tokyo'ya, Dubai'den dünyanın herhangi bir yerine müşteriler bulabiliyor ve biz ürünleri Anadolu'dan buralara götürüyoruz. İşte büyük bir, e, bu büyük dönüşümü konuşmak için bugün iki değerli konuğumuz bizlerle. Çanakkale Eski Ticaret Borsası Başkanı ve aynı zamanda Çanakkale Sanayici İş İnsanları Derneği e, Sayın Başkanı Kaya Uzen bizlerle. Fi-Commerce Fulfillment Hizmetleri kurucu ortağı Sayın Soner Cesur bizlerle. E, konuklarıma hoş geldiniz diyerek başlamak istiyoruz. Hadi başlayalım.
Hoş bulduk.
Güzel güzel bir sohbet olacağını düşünüyorum. Enerjik bir sohbet yapalım çünkü televizyonda biraz daha kısıtlı zamanımız var. Ee, her şeyi böyle uzun, derinlemesine konuşamıyoruz. Ondan dolayı böyle hap bilgilerle ilerliyoruz. Hemen ben Kaya Başkanımla başlamak istiyorum. Ee, başkanım tekrar hoş geldiniz. Şöyle, siz bildiğim kadarıyla aynı zamanda gıda sektöründe iş yapıyordunuz.
İyi yayınlar.
Hatta duyduğuma göre de gıda e, sektöründe iş yaptığınız o güzel firmanızı da yurt dışında bir firmayla böyle bir birleştirdiniz. Güzel bir de yatırım aldınız. Ama burada yatırım alırken nelere dikkat ettiniz? Yani bir yatırımcı gelsin sadece para versin miydi? Yoksa dikkat ettiğiniz başka e, kriterler var mıydı? Baştan zor soruyla başladım.
Ee, öncelikle herkese merhaba demek istiyorum. İyi yayınlar. Ee, tabii bizim bu yeni <coughs> oluşumumuz, biz elli yıllık bir şirketiz. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında kurulduk. Ee, doksan dörtten beri de bir fiil ben e, işin başında olarak şirketimizi yönetiyoruz. iki bin yirmi dört yılında da yeni bir oluşum yaparak dünyanın en büyük gıda dağıtım firmalarından biriyle şirketimizi e, birleştirdik ve oluşumumuzu yaptık. Benim bu iş ortaklığındaki e, sürecimde e, e, tercih sebeplerimin birçok etken vardı, birçok sebep vardı ama bunların içerisinde beni en çok etkileyen tarafı ve elimi onlara uzatmamın altındaki yatan en önemli sebep e, teknolojik bakımından birlikte hareket ettiğim şirketin çok hızlı ve çok sağlıklı bir yol aldığıydı. Bununla ilgili çok ciddi e, MyBitfood diye adlandırdığımız bir yazılımları vardı ve tamamen yapay zeka destekli bir yazılım.
Biz bu yazılım sayesinde e, çok kısa zamanda mevcut altyapımızda kendimize göre güçlü yanlarımızı da bu yazılımla birlikte sinerjik hale getireceğimizde e, hedeflerimize çok daha hızlı ulaşacağımıza inanarak bu oluşumu yaptık ve bu birlikteliği yaptık. Hakikaten yapay zeka destekli olan bu yazılımda da e, hem e, mevcut müşteri sayımızı arttırdık, hem e, müşterilerimize daha sağlıklı, daha nitelikli hizmetler vermeye başladık. Hem de e, e, verimlilik bakımından çok ciddi faydalarını gördük. Farkındalığımızı rakiplerimize göre yarattık. E, satış ekiplerimiz önce bununla ilgili bir takım endişeler hissettiler. Ne oluyoruz? Yani bu yapay zeka veya bu e, teknolojik e, şey yatırım e, program bizim işimizi mi elimizden alacak gibi böyle bir takım endişelere e, büründüler. Aslında tam tersine onların hayatlarını kolaylaştıran, onların gelirlerini arttıran, e, hizmet kalitesini arttıran, hatta hatta e, yatarken para kazandıkları bir program olduğunu gördüler zaman içerisinde. Bir tek değişim şu oldu. O e, teknolojiyi de yanlarına alarak, iyi yöneterek e, daha işler çıktığını gördüler ve e, biraz da yaptıkları işin görev tanımı değişti. Ama şu an e, çok kısa zamanda, altı aylık gibi bir kısa süreçte şu an e, yazılımı çok düzgün bir şekilde şirketimize e, şeyini tanımlamasını yapmış bulunuyoruz, uygulamasını yapmış bulunuyoruz ve çok hızlı ve güzel yollar alıyoruz ve alacağımız da çok yol olduğuna da inanıyoruz.
Evet. Başkanım şöyle yapalım. Ee, aslında e-ticaret, e-ihracat konuşacağız dedik ama dijitalleşme süreciyle başladık. Yani bunu bildiğim için sordum en azından. Dijitalleşmenin bir firmaya sağlayacağı faydalar sonucunda aslında bir de ticari başarı da getiriyor. Sonuç itibariyle bir şirkete bir yatırım almak ya da şirketten full exit yapmak e, ticaretin geldiği son nokta gibi geliyor. E, orada hemen Soner Bey'e döneyim ben. E, ilk sorum size şey Soner Bey. Fulfillment dediğimiz olayı son bir beş altı senede daha iyi duymaya başladık. Ama bilmeyenler için en azından fulfillment ne demek? Fulfillment hizmetler nedir? Bunu bir e, bize açıklar mısınız?
Tabii ki fulfillment aslında e-ticarette satılan her ürünün stoklanmasından başlayıp stoklandığı noktadan siparişe hazır edilme anına, paketlenmesine, sonra kargolanmasına ve varsa sonrasında da iade süreçlerinin uçtan uca yönetilmesine yönelik sürecin bütününe verilen isim. Ve aslında çok önemli bir e, iş çünkü e-ticaretin kalbi fulfillment'ta atıyor. Sizin pazar yerinde bir e, satıcı olarak e, sahip olduğunuz performans puanının çok önemli bir kısmı esasen lojistik taraftaki, fulfillment taraftaki performansınızdan alınıyor. Yüksek bir e, Performans puanı daha fazla insanın sizden e, sipariş vermesini sağlıyor. Bu da gelirlerinizi arttırmak için çok önemli bir e, unsur haline geliyor. Zaten baktığınızda da bu kadar kritik bir iş olduğu için e-ticaret hizmetleri pazarı dünyada çok önemli, e, büyük bir pazar. Bugün dört yüz altmış milyar dolarlık bir pazar. Önümüzdeki on yıl içinde de dörde katlayarak e-ticaretin daha da büyümesiyle birlikte bir nokta altı trilyon dolara ulaşacak bir pazarı e, kapsıyor.
Penetre etmeye çalışıyorsunuz. Peki e, bunu yaparken sonuç itibariyle ben benim bir e-ticaret sistem var diyelim. E, hizmet verdiğiniz firmaların büyüklüğüne küçüklüğüne dikkat ediyor musunuz? Yani atıyorum benim on tane ürünüm var, üç tane de varyantı var. Toplasanız otuz kırk tane ürünüm var. Ama gün içinde de işte atıyorum on tane, yirmi tane veya üç tane, beş tane. E, küçültmeye çalışıyorum rakamları. Böyle geldiğimde bir şekilde bana destek olur musunuz?
Aslında isterseniz böyle bu hacimde bir işiniz varsa bunu kendiniz de rahatlıkla bize ihtiyaç duymadan yönetebilirsiniz. Ne zaman ki günlük siparişleriniz binli adetlerin üstüne çıkmaya başlıyor, o zaman bu işi daha profesyonel ellere bırakmanız lazım. Çünkü e, K P I dediğimiz metriklerle bu işin takip edilmesi lazım. Doğru ürün yolluyor musunuz? Ürünü doğru yere, doğru zamanda, doğru maliyetle yolluyor musunuz? Bunların tamamı şirketin toplam performansını belirleyen unsurlar haline geliyor belli bir ölçekten sonra. O noktada da bize ihtiyaç duyuyorsunuz.
Yani sipariş tabii bir şekilde depolamak vesaire tamam birçok insanın yapabileceği bir şey ama doğru gönderimini yapabilmek, hele bin ve binli rakamların işte ne bileyim e, o oraya gitti, faturası ayrı yere gitti vesaire. Ben mesela şöyle bir e, hemen e, gülümsetecek bir anı anlatayım. Çok bugün e, bildiğimiz çok büyük e-ticaret şirketlerinden bir tanesi, e, yılını söyleyince belki bilirler, iki bin on iki yılında kurulduğunda ilk gün iki tane sipariş aldı. Siparişin biri başka bir yere, biri başka bir yere gitti. Çapraz gönderdiler yani. <laughs> Ondan sonra günde şu anda ama elli altmış bin tane sipariş gönderiyorlar. Şimdi e, hemen başkanıma geri döneyim. Başkanım sizin tabii hani lojistikle e, alakanız çok fazla ama e, gıda sektörünün lojistiğini ağırlıklı bir şekilde de yapıyorsunuz. Burada az önce bahsettiğiniz firmanın size sağladığı destekler içinde, o yazılımın içinde mesela, tabii tam bilmiyorum mesela yazılım, işte stok yönetimi mi, müşteri ilişkilerini mi, hangi alanda daha iyi ama bizim hep merak ettiğimiz bu aralar yapay zekayı daha fazla kullanabiliyor muyuz? Ya da yapay zeka varsa size e, ne gibi faydalar sağladı bu şey, anlaşma sürecinde?
Bu B iki B'de yapay zeka destekli olmasının avantajları şu: <clears throat> sistem e, müşterinin beklentilerine uygun ürünler sunuyor, beklentilerine uygun kampanyalar yapıyor, beklentilerine uygun e, stok takibini, cari takibini, her türlü e, e, müşterinin bir satış temsilcisinden e, alacağından çok daha fazlasını veren bir sistem olduğundan dolayı e, bunun da ciddi katkılarını görüyoruz. Hem işlerimiz daha hızlı yürüyor, hem daha sağlıklı yürüyor, hem de tekrar söylüyorum verimliliğimize de çok ciddi katkıları da oluyor. Zaten bu, bu ve buna benzer sistemlerde artık günümüzde e, kullanmamı, yani kullanmayanların yavaş yavaş rekabet ortamından uzaklaşacağı bir döneme de giriyoruz. O yüzden e, biz e, bu birliktelikle bu şeyi de sağlamış olduk. Yani rekabetteki yerimizi de sağlamlaştırmış olduk. E, hep beraber biz e, mevcut iş dünyasının temsilcileri olarak da günümüzde e, mevcutta hem kendimizi, hem ailemizi, hem kurumlarımızı, hem de şehirlerimizi e, bu teknolojik değişime ve yapay zeka destekli programlara hazır hissetmek istiyoruz. Hatta bununla da ilgili buradan da şeyini yapmak istediğim bir e, duyurusunu da yapmak istediğim bir konu var. O da e, bizim Çanakkale'de ÇASİAD olarak her yıl düzenlediğimiz bir Troya formumuz var. Bu formumuzda e, güncel konuları gündeme getiriyoruz. Daha önceki dönemlerde yeşil dönüşüm gibi, rekabete uyum gibi e, konuları gündeme getirdik. Bu seneki konumuz da tamamen teknolojik değişim ve yapay zekanın sektörlere olan etkisini gündeme getireceğiz.
Çok güzel.
Ee, burada e, amacımız şu, biliyorsunuz Merter Bey, sizinle de uzun zamandır e, görüşüyoruz, konuşuyoruz, birlikte güzel projelerde imzalar attık, çalışıyoruz.
Çalışıyoruz.
E, teknoloji günleri yapmıştık Çanakkale'mizde, e, benim borsa başkanlığım döneminde. Şimdi de e, bu dönemde de e, gene Çanakkale'deki bizim öncü kuruluşlarımızla birlikte, her biri çünkü ÇASİAD'ın da üyesi olduğu için söylüyorum bunu.
Hı hı.
Onların da destekleriyle tüm Çanakkale iş insanlarına önümüzdeki dönemde yapay zekanın sektörlerimize olan etkisini anlatmaya çalışacağız. Ama buradaki etki onlara korku değil, tam tersine yapay zekayı iyi kullanarak e, nasıl hep beraber gelirlerimizi arttırırız, yaşam kalitemizi arttırırız, yapay zekayı iyi yöneterek mevcut bilgimizi de katarak, hatta onun yapamadıkları şeyleri de biz kendimizden katarak çok daha e, il olarak, Çanakkale olarak da burada yol kat etmeyi de hedefliyoruz. Akıllı şehir projelerimiz var. Bütün bunları da hayata geçirebilmemiz için de bu değişimi önceden görüp, benimseyip ona da göre de kendimizi hazırlamak istiyoruz il olarak.
Tamam. Küçük e, ÇASİAD'ın yaptığı çalışmaları da araya sıkıştırmış olalım.
Araya sıkıştırmış olalım.
Hemen Soner Bey'e döneyim. Şimdi e, e-ticaret yapan firmalar bazen gelip bize işte e, abi bizim işimize bir baksana, biz ne yapıyoruz, nerede eksik yapıyoruz falan dediklerinde e, Tabii lojistik sistemlerinde ne yapıyorsunuz diye bir soru sorduğumuzda abi şu kargoyla çalışıyorum zaten diyor. Şimdi lojistik kavramı Türkiye'de biraz daha böyle kargoculuk gibi bilindiğinden dolayı çok fazla o e, fulfillment'ı e, bizim biraz daha anlatmamız gerekiyor herhalde. Ondan dolayı da mesela bunun içinde yapmış olduğunuz mesela inovatif çalışmalar var mı? Hani oradan yapay zekaya da bağlayabiliriz. Yapay zeka bir kargo lojistik sistemi içinde nelere kadir, ne, nereye götürecek sektörü?
Aslında fulfillment işine baktığınızda e, işin e, temeli mevcut siparişini aldığınız ürünleri en hızlı, en doğru ve en verimli şekilde, en ucuz şekilde karşı tarafa ulaştırmak. Bu kadar basit gözüküyor ama arka planı oldukça zorlu bir süreç ve teknolojiyi çok derinden kullanan bir sektör. Biz e, yaptığımız işlerde üç ayrı alanda teknolojiyi çok derinlemesine kullanıyoruz. Bunlardan bir tanesi sipariş yönetim sistemi, bir tanesi depo yönetim sistemi, diğeri de e, kargo yönetim sistemi. Baktığınızda e, deponun e, öncelikle ürünleri bir firmanın maksimum sayıda e, pazar yerinde kolaylıkla satabilmesi için çok basit, yalın bir çözüme ihtiyacı var. Firmalar e, Aynen.
Ya burada entegrasyondan bahsediyoruz.
Sadece entegrasyondan bahsetmiyorum. Aslında tek bir panel üzerinden hı hı. ürünlerini hızlıca Türkiye'de ya da başka coğrafyalardaki pazar yerlerinde satabilmelerinden, ürünleri satarken e, açığa ürün satmamalarından, yani stoklarını anlık olarak takip edebilmelerinden e, bahsediyoruz. Daha sonra deponun içinde ürünlerin o kadar doğru şekilde doğru yere kurgulanması ve koyulması gerekiyor ki ve bu aslında e, çok zorlu bir iş. Bir depoda bir T anında bir milyonun üstünde S K U oluyor. Bazen bir araba lastiği, bilgisayar ve e, çocuk bezi aynı siparişin içinde bulunabiliyor.
Küçük ürünler var, büyük hacimli ürünler var.
Bunları, bunları doğru ve hızlı bir şekilde toplayarak tüketiciye ulaştırmak e, gerekiyor. Burada teknoloji çok önemli bir e, kullanım alanı sağlıyor.
Muhakkak.
Gene aynı şekilde siparişin geldiği E, il, e, o ilin ilgili ilçesi, hatta semti, sokağına kadar hangi kargo şirketinin bu işi en doğru, en hızlı ve en verimli yaptığının bilgisi e, sistemde oluyor ve sistem bunu otomatik olarak atıyor.
Ulaştırabilirsin.
Yani aslında lojistik diye gördüğünüz şey o ürünün evinize ulaşması için sadece e, last mile gibi algılanıyor tüketici tarafından ama arka taraftaki esas zorlu ve büyük operasyon deponun içinde gerçekleşiyor.
İçeride. Peki e, Başkanıma hemen döneyim. Gene gıda sektörüne gideceğim. Niye gideceğim? Pandemide çünkü inanılmaz bir gıda ihtiyacımız vardı internetten aldığımız.
Merter Bey, sözünüzü kesiyorum ama Soner Bey'in e, onları yönetecek birine ihtiyacı olursa ben C V'mi programdan sonra kendisine ulaştırırım.
Buyurun. <laughs> Bu işleri biliyorum diyorsunuz. Şimdi sizin bu konudaki tecrübenize hiçbir şey diyemeyiz zaten. Yani Çanakkale'nin en vizyoner başkanlarından biri de sizsiniz.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Şöyle e, gıda sektörünü iyi bildiğiniz için soracağım. Pandemide hepimizin bir gıda ihtiyacı oldu. Ve bunu e, evimizden çıkmadan ihtiyaç e, gidermemiz gerekiyordu. Ve ne yaptık? E-ticarete yüklendik. Herkes evine e, en ufak domatesini, patlıcanını bile internetten alma eğilimine çok daha fazla geçtiğim. Daha önce de alıyorlardı da. Burada e, bir başlayan bir furya vardı. Bunun gidişatını nasıl görüyorsunuz? Nasıl, bunun gelişim süreci sizce ne?
Yani e, tabii pandemi döneminde e, kendini en iyi gösteren sektörlerden bir tanesi e-ticaret oldu. Sipariş almada. İkincisi de lojistik oldu. O alınan siparişlerin zamanında ulaştırılması, sağlıklı bir şekilde ulaştırılması oldu.
Tabii.
Bu e, iki sektör o dönemdeki aldığı ivmeyi nin de üzerine koyarak devam ediyor. Tabii e, bir takım alışkanlıklar e, gene eskisine döndü. Eskisine dönmesinin de farklı sebepleri var. E, şeye göre değişiyor, ürün kategorisine göre değişiyor. Bazıları o kazandığı alışkanlıkları devam ettirdi, bazıları e, ettirmedi. İşte e, atıyorum e-ticarette suyun gelmesi hala devam ediyor. Ee, ama e, bazı ufak tefek şeylerde işte dokunarak almak istedikleri, koklayarak almak istedikleri, tadarak almak istedikleri ürünlerde ise e, gene insanlar geleneksel e, marketlere gidip oradan e, tadarak, görerek, e, elleyerek e, alımlarına devam ediyorlar. Çok böyle standart olan ürünlerde, özellikle kişisel bakım ürünleri gibi, e, çocuk bezi gibi ürünlerde hala eski alışkanlıklar devam ediyor. Mama gibi ürünlerde, kategorilerde o kazanılan alışkanlıkların birçoğu gene devam ediyor. Ama e, e, bir takım spesifik ürünlerde de e, biraz geri, e, eski geleneksel alışveriş modeline de dönüş var. Oranı düşük de olsa.
Daha kurtulamadığımız bazı alışkanlıklarımız var yani.
Kurtulamadığımız bir takım alışkanlıklarımız var.
Peki Soner Bey hemen soralım o zaman. Yani deponun içinde olduğunuz ve çeşitli ürünler olduğu için mesela size uygun olmayan ürünler oluyor mu? Mesela işte atıyorum yaş meyve sebze konuşuyoruz ya, domates, biber, patlıcan.
As-
Mesela size böyle bir firma gelse bunun lojistiğini yapıyor musunuz?
Aslında isterseniz depolarımızın içinde her türlü e, ürünü depolayabilecek imkanlar var. E, hava kontrollü alanlardan başlayıp E, soğuk zincire kadar her şey mümkün.
Soğuk zincire vesaireye kadar.
Ama e-ticarette az önce e, Kaya Bey'in de söylediği gibi e, taze sebze meyve çok tercih edilen bir e, unsur değil. Bizim depolarımıza baktığınızda genelde e, tekstil kategorileri çok ağırlıklı. Gıda tarafında supplement dediğimiz destek e, ürünleri ağırlıklı. F M C G'nin e, ürünlerini çok yoğun olarak e, depoluyoruz. E, teknoloji ürünleri bir başka kategori. Aslında günlük hayatımıza dokunan e, yeme içmenin o taze meyve kısmındaki her e, dışında kalan her şey e, depoların içinde rahatlıkla hizmet olarak sağlayabileceğimiz şeyler.
Peki başkanım, şimdi aklıma gelmişken şeyi sorayım. Dijitalleşmeyi anlatırken hep zorlanıyorduk ya. Bunun için neler yapmamız lazım? Yani hala bir halkta bir defans, halk demeyelim de e, belki işte halkın içinden tabii bu insanlar da girişimciler bir şekilde dijitalleşmeye karşı Anadolu'da özellikle ciddi bir defans gösterdiklerini bir onlarca yıldır gördük. Ne yapmamız lazım bunu kırmak için?
Bence e, bununla ilgili hepimize görev düşüyor. Müteşebbislere, işverenlere de şey düşüyor. Ben hep şunu söylüyorum. Önce kendimiz e, bu değişimin gerekliliğine ve şeyine inanacağız ve ona göre kendimizi işverenler olarak veya e, sanayiciler olarak, ticaret e, uğraşanlar olarak önce bizler inanacağız ve bu değişime öncelikli olarak ayak uyduracağız. Sonra da ekiplerimizi e, bu değişime e, ayak uyduracağız. E, çünkü burada bu değişime ayak uyduramadığımız zaman sistem dışı kalacağımızla ilgili herkesin, yani geleneksel iş yapış modeliyle bir yere gidemeyeceğimizi hemen hemen herkes zaten öğrenmiş durumda. Şimdi yapılacak olan iş şu, e, burada e, teknolojinin insanların hayatını kolaylaştıran, e, hayat kalitesini arttıran bir e, ürün olduğunu iyice benimsetip onunla ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. Bak, bununla ilgili bakanlıklarımızın da ciddi yaptığı çalışmalar var. Ticaret Bakanlığımızın ayrı var, Sanayi Bakanlığımızın ayrı var. Onlara bağlı kurumlar var, teknoparklar var. Onların yaptığı bir takım çalışmalar var. İşte e, e, sizin gibi e, gönüllü olarak bu işleri yapıp e, bu sisteme, bu değişime ayak uydurmaları için teknolojik e, altyapılarını tamamlamalarıyla ilgili teşvik edici sistemler var. Bütün bunlarla ilgili çalışmaları daha planlı, programlı bir şekilde yapıp herkes kendini bu değişime hazırlayıp burada dediğim gibi yapay zekayla birlikte Yapay zekanın oluşumuyla birlikte olması gereken sinerjiyi yaratıp hayatını devam ettirmesi gerektiğine inanıyorum ben. E, ve birçok e, şey kişi artık bunun bilincinde. E, hatta değişim, işte ilk telefonlar çıktığında e, değişimin bu kadar e, hızlı olacağını hiçbirimiz öngöremedi. Şimdi hele hele yapay zekalı bu değişim misliyle katlanacak. Önümüzdeki birkaç sene içerisinde e, ben birçok sektörün e, etkileneceğine inanıyorum. Ama eğer iyi yönetirsek, o sektörün içinde olan oyuncular olarak o değişimi iyi yönetirsek, işimize de yapay zekanın çok büyük değerler katacağına da inanıyorum. O yüzden korkmayacağız. Sadece nasıl hızlı ve sağlıklı bir şekilde adapte oluruz, yapay zekanın sinerjisinden nasıl faydalanırız, gücünden nasıl faydalanırız, işin o tarafına bakacağız ve tüm sektörlerinde gelişme ihtiyacı var.
Ona bakacağız.
Bir de bizim e, ülke olarak yapmamız gereken şu, e, yani bu işin içerisinde de bizim e, teknolojik bakımdan çok güçlü bir ülke olarak e, bulunmamız gerekiyor. E, burada da bu fırsatı bulmuşken, yani üzerimize ne düşüyorsa, sizin gibi gönüllü kişiler nasıl bu tür organizasyonlarda ön ayak oluyorsa, bizler de gücümüz yettiği yere kadar e, ailelerimiz içerisinde, şehirlerimizde, iş yerlerimizde bu işe öncelik etmek zorundayız.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz.
Teknolojide üretmek zorundayız.
Çok teşekkür ediyorum başkanım. Sonra son cümlelerle e-ticaret yapan insanlara, şimdi işin merkezinde olarak bir iki cümleyle bir e, tavsiyelerini alalım mı senin?
Ben teşekkür ederim.
Senin görüşlerin önemli çünkü orada.
Tabii ki. Ee, E-ticarette dünyada yapılan son araştırmalar şunu gösteriyor.
Son bir dakikamız çünkü.
Markaların yüzde seksen beşi henüz e-ticarette kendilerini realize edemiyorlar. Bunu yapabilmeleri için en doğru şey her şeyi kendi yapmaya çalışmak yerine F-commerce gibi doğru partnerleri bularak e-ticaretteki yüklerini, operasyonel yüklerini üstlerinden e, bırakıp kendilerini daha fazla satış yapabilecekleri, daha fazla coğrafyada satış yapabilecekleri alanlara kanalize etmeleri diye düşünüyorum.
Peki. Çok çok teşekkür ediyorum. O zaman yönetmenim uyarıyor. Yavaş yavaş kapatalım. Sayın Kaya Uzen'e ve Soner Cesur'a değerli katkılarından dolayı çok çok teşekkür ediyorum. Bugün gördük ki geleneksel sektörlerde faaliyet gösteren, e, ister bir işletme olun, ister dijital dünyaya yeni adım atıyor olun, gelecek artık e-ticaret ve e-ihracatta. Dijitalleşen e, dünya iş insanlarına yepyeni fırsatlar sunuyor elbet. Doğru vizyon, güçlü lojistik altyapısı ve cesur adımlarla Türkiye'nin markalarını e, dünyanın dört bir yanında görebilmek umuduyla ediyoruz. Biz de Teknoloji Buluşmaları olarak her hafta bu dönüşümü konuşmaya, ilham veren hikayeleri ekranlarınıza getirmeye devam edeceğiz. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.